Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mela'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Sizden öncekilerden doksan dokuz kişi öldürmüş bir adam vardı. Bu sebeple yeryüzünün en büyük alimini sordu. Kendisine bir rahip gösterildi. Bunun üzerine kendisine gidip ben doksan dokuz kişi öldürdüm. Acaba benim için tövbe imkanı var mıdır dedi. Rahip hayır dedi. Bunun üzerine onu da öldürdü ve onunla yüz kişiye tamamladı. Yine yeryüzünün en büyük alimini sordu. Kendisine bir alim gösterildi. Ona da gidip dedi ki yüz kişi öldürdüm, öldürdüm. Benim için tövbe imkanı var mıdır? Alim evet, seninle tövbe arasına kim engel olabilir? Şöyle şöyle bir memlekete git. Orada Allahu Teala kulluk eden insanlar vardır. Sen de onlarla birlikte Allahu Teala'ya kulluk et. Memleketine dönme. Çünkü o kötü bir yerdir dedi. Bunun üzerine tavsiye edilen memlekete gitti. Yolun ortasındayken ölüm meleği geldi. Ruhunu kapsetti. Bunun üzerine rahmet ve azap melekleri arasında bir münazara oldu. Rahmet melekleri tövbe ederek kalben Allah'a döndü dediler. Azap melekleri de hiç iyilik yapmadı dediler. Bunun üzerine insan suretinde bir melek onlara geldi. Onları, onlar bunu hakem tayin ettiler. O da dedi ki her iki memleket arasını ölçünüz. Hangisine yakınsa oraya aittir. Ölçtüler, gitmek istediği yere daha yakın olduğu, olduğunu gördüler. Bunun üzerine onu rahmet melekleri aldılar. Bir rivayette şu ilave vardır. Yolun başındayken ölüm kendisine yetişti. O da zor zorla salih köye doğru kımıldadı. Bunun üzerine de o köyün ahlisinden bulundu. Ezrail kapıya gelir, tatlı canımızı alır. Servetler dünyada kalır, günahlara tövbe edelim.
Servetler dünyada kalır, günahlara tövbe edelim. Sayılı nefesler biter, isyan ile ömür biter. Başımızda baykuşlar öter, günahlara tövbe edelim. Başımızda baykuşlar öter, günahlara tövbe edelim. Allahu Teala'nın mülkünde yaşarız, türlü türlü nimetleri yeriz. Gece gündüz günahlar, günah işleriz, günahlara tövbe edelim. Gece gündüz günah işleriz, günahlara tövbe edelim. Bindirirler cansız ata, o anda gözden kalkar perde. Ya cennet ya cehennem yolu tuta, ölmeden önce tövbe edelim. Ya cennet ya cehennem yolu tuta, ölmeden önce tövbe edelim. Dört kişi omuzuna alır, cesedin kabre konur. Ruh cesede tekrar gelir, ölmeden önce tövbe edelim. Ruh cesede tekrar gelir, ölmeden önce tövbe edelim. Sorgu melekleri gelir, Rabbin kim diye sorar. Allah Teala itaat, itaat eden cevap verir, ölmeden önce tövbe edelim. Seni kabre koyarlar, servetini paylaşırlar. Kabirde seni unuturlar, ölmeden önce tövbe edelim. Kabirde seni unuturlar, ölmeden önce tövbe edelim. Servetin zekatı vermezsin, fakirlerin hakkını yersin. Kabirde azap çekersin, ölmeden önce tövbe edelim. Kabirde azap çekersin, ölmeden önce tövbe edelim. Namaz kabirde nur olur, seni cehennemden korur. Kim namazı terk eder, seksen bin sene azap görür. Yeter artık uyanalım, gamsız saniye gelelim. Elinden tutarak günahlara tövbe edelim. Tövbe edip nefis ve şeytanın belin kıralım. Elinden tutarak günahlara tövbe edelim. Tövbe edip nefis ve şeytanın belin, belin kıralım. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.